Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle minik bir Brawl Stars videosu yapacağız. Ya minik yani. Ha, bildiğiniz gibi eski sezonlardan şunu göstereyim.
Time to turn and burn.
Hold on to your hats.
Mesela şu alkış rozetini veriyorlar. O yüzden Supercell'den bu geldi. Aa, ben Colette'in sandım. Ya yani arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamladık da bu birazcık farklı olmuş, baksanıza.
Hold on to your hats. Old Gale's still got it.
Şöyle şöyle.
Old Gale's still got it.
Neyse. Ya arkadaşlar bir mega kutu. Oha, bir hiçbir şey. Search. Güzel. Harika. Gelelim gelelim gelelim. Bir şey çıkmadı öyle mi? Ya. Neyse. Evet. Alalım. Heh, ben de ne oldu diyorum. Bir şey olmaz. Evet. Tamam. Devam edelim. Alalım şöyle. Bakalım ne var? Ha, o eski paketler. Ne oldu? Yeni ay teklifi falan yok mu? 18 altın ve bir mega kutu 5. Arkadaşlar hatırlarsanız bir video yapmıştım. Ve o videoda 8 yazmıştı. Bir de 24 kupalı hesaba.
I'm shoulder to the holder.
Gerçekten çok garip bir andı. Yok mu? Ha. Yok. Keşke öyle olsaydı tekrardan. Ama öyle olmaz. Çünkü 8 çok büyük bir şey.
In it to in it.
Ya, sevdiğim hesap. Ne oluyor? Ha. Hayır. Ha, tamam.
Şöyle. 7. 7 arkadaşlar. Nasıl bir şanslılık. Uhuhuhu. Bak bu iyiydi işte. Devam edelim. Oo, bu da çok eskiden kalma. 5. Bir şey çıkmadı. Neyse devam edelim. Karton Sir. 13.000 kupa falan. Dragon. 7 mi? 7 mi?
Let's go explore.
Bir. Sprout. Oha lan, ne oluyor bugün? Bir ve Sprout. Bu ne be?
What a fascinating biosphere.
Oha. Kesinlikle şans arttı. 2 defa 7 ne demek? 2 defa 7 ne demek? Yuh. Tekrardan 7 yazsın, tamam mı? Retro Nani'yi alacağım. Vay da. Ben almamışım. Aa! Ne? Yuh. Sprout bir başka? Öf tamam. Kabulse kabul yani. Dedik o zaman Retro Nani'yi de alalım.
Task completed.
Evet haklısın. 2 defa 7 yazıyor. Bir tane de 6. 8 yazsın, tamam mı? 8 yazsın. Klandan çıkacağım. Ben ezeyim diye bir klan kuracağım. 8 yazsın ama. 8 yazarsa. Hadi Supercell. Tamam. Ha, el abi.
He, şansın yok. Eğer 8 yazarsa hala şansın var Supercell. Eziyim diye bir kulüp kuracağım. Kabul mü? Yani hiç anlamıyorum.
Batter up!
2 defa 7. Bir de güzel karakterler. Aha. Ha, korktum. Bundan. Hayır. Hayır. Ha. 12 altın yazdı, bir yandan da şaşırdım. Neyse devam edelim. Supercell ne oldu ha? Ne oldu? Hani çıkmadı.
So much ignorance, so little time.
Tam 7 yazsın Supercell. Tam 8 yazmasın, 7 yazsın. Kabul mü? 7 yazsın. 7 yazsın. Sadece kulüpten çıkacağım. Öylesine bir isim yazacağım. Yeter ki 7 yazsın. Kabul mü? Ha işte böyle çıkmaz. Aslında çıkmasını da istiyorum.
Rosa is my name, botany's my game.
Bu düşük bir şey. Bir dakika, 2 mega kutu mu? Ha, birmiş. Tamam. Eğer 6 yazarsa ve güzel bir karakter çıkarsa bunu alacağım. Tamam mı? Ya! Bu sefer ne çıktı?
I could do this if I wanted to.
Edgar çıkmayalı bayağı bir uzun zaman oldu. Çünkü hatırlarsanız eski videolarımda bütün hesaplardan Edgar almıştım. Hesabı uyacağım. Kabul kabul yani. Aslında hem kostümüm de öyle. Bir Edgar 600 kupada. Bir tane de Shelly, bir de yok. Arkadaşlar son bir hesap kaldı. Hadi bakalım çıkacak mı? Bakalım çıkacak mı? Çıkmadı. O zaman şanssızız. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 defa Sprout ve neredeyse bütün megalardan bir yazdı. Bundan bir yazdı. Diğerlerinden de güzel şeyler çıktı. Neyse arkadaşlar, bu da videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer kulübümüze gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Şöyle. Neyse hadi hoşça kalın.